Ya yemin ederim senden daha çok özlemişim bu hareketini ya.
Baktı bir kez daha yüksek çıkarttı Kerem Aktürkoğlu.
Ha böyle ya. Ya vallahi senden bunu bekliyoruz. Sen busun ya.
Trabzon'a Aktürkoğlu'na.
Sen
Kerem getirdi. Kerem kaleye baktı. Kerem vurdu.
Oh, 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 oh.
Kerem, Kerem, Kerem.
Kerem.
Süper gol attı.
Kerem işte senden bunu bekliyoruz oğlum, senden bunu bekliyoruz.
Bir çarpıp ağlarla buluştu top.
Ya yemin ederim senden daha çok özlemişim bu hareketini ya.
Baktı bir kez daha yüksek çıkarttı Kerem Aktürkoğlu.
Ha böyle ya. Ya vallahi senden bunu bekliyoruz. Sen busun ya.
Trabzon'da mükemmel bir
Hem herkes gol atıyor.
Ya kendine gel ya.
gol Kerem Aktürkoğlu'ndan.
Kanser ettin bizi bu sene ya. Verem ettin bizi ya.
Uğurcan uzandı ama müdahale etmeyi başaramadı topa.
Ama gerçekten iyi o. Ya bu sene var ya, bu çocuğa ne oldu, kafayı yiyeceğim ya. Şu an ondan daha çok duygulandım bu gol için ya.
Kimse yok, kaybettiği top.
Ya şu plasenin harikalığına bak ya.
İşte Kerem böyle vurdu ayak içiyle.
Sen busun işte ya.
Müthiş vurdu topa.
Uğurcan atladı.
Ya bunu atıyor, 6 pasla 20 tane tavana gönderiyor.
Uğurcan'ı böyle geçti Kerem.
Ya şu golün güzelliğine bak ya.
Skoru 4-1'e getirdi. Topun aldığı falsoya bakın.
Fotoğraf ya, haftanın golü ya. Bravo Kerem ya. Umarım bu gol senin için bir dönüm noktası olur.
Harikulade bir gol attı Kerem ve Mauro Icardi oyuna girme hazırlığında.
Yoksa forman sallanıyor.
Mertens kenara geliyor.
Haberin olsun.
Mauro Icardi girecek. Mauro Icardi. Mauro Icardi geliyor.
Le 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 le
Sen Mauro.
Çok kısa bir süre
Mauro Icardi.
le.
sonra Kerem Aktürkoğlu yine çıktı sahneye
Una hamsi tuttum
İcazı Berat.
ve farkı 3'e
seni seni gidi
Bak ben yarın
çıkarttı.
seni seni.
Berat'ın
Lama bugün var ya, bugün hamsileri böyle abele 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 tokat manyağı yapıyoruz.
Ve Mauro Icardi ligde 3 maç sonra tekrar Galatasaray formasıyla sahada.
La tokat manyağı.
Mauro Icardi.
Oho. Günün olayım, Icardi de giriyor.